Ama ben de sevemedim.
Şimdi
Çünkü o zaman babam yoktu.
burada Vietnam'da akşamları her gece Türk dizisi seyrediyorlarmış. Vietnamca.
Ama öğrendim. Bana çok kızgınsın.
Herkes çok seviyormuş onu.
Ama
<laughs> Say hi to the team. Huh? This video, man. This video from Vietnam operating room.
Hi.
Şimdi bir ameliyathaneye geldim. Sabah sabah bunu ikram ettiler bana. Herkesin şerefine içiyorum. Ha? Hey, pour some. Herkesin şerefine. Sabah daha 9 değil. Put some more on TV. <laughs> Thank you. Çin çayı. <laughs> Ama viski bardağında veriyorlar. Güzel. Burası otele yakın bir kafe. Severim burayı. Arada buraya geliyorum. Kahvesi fena değil. Chain gibi gerçi. Starbucks'ı gibi buranın Highland Coffee. Burası da daha otantik bir kafe. Geçen gün buradaymış. Hastane, psikiyatri hastanesi. Delirmemek insanın elinde değil bazen.
The National Institute of Mental Health.
Yeah, National Institute of Mental Health, yeah. Is it working fine?
Yeah, it's okay.
Good, good. We need mental health all the time, every day.
Yeah. Videos. Yeah.
Vietnam'da sokakta yürümek gerçekten çok zor yani. En çok ülkeyle ilgili neyi özlediniz derseniz yürümeyi özledim ya. Düz yolda yürümeyi özledim. Bakar mısın şu olaya? İnanılmaz. İmkansız yani yürümek. Direkt bodoslama dalmak gerekiyor. Herkes korna ama kimse kimseye çarpmıyor. Tamam mı? Manyak gibi. Buralarda bir yerde çok güzel bir kafe vardı da neresi olduğunu hatırlayamadım. Burada bir yerde galiba. Tamam mı? Aslında burada sadece araçlara değil insanlara da korna takmak lazım. Karşıdan karşıya geçerken korna çalmak lazım. Bakar mısın?
Geç yavrum geç. Bir sen eksiktin zaten. Sen de geldin. Tam oldu. Sen de geç. Millet kimsenin umurunda değil ya. Herkes yürüyor filan. Burada yürümenin en kolay yolu kimseye yol vermeyeceksin. Yani kimsenin burada birbirine yol vermek gibi kötü bir alışkanlığı yok zaten. O yüzden kısmen <laughs> alışkınım yani Türkiye'de. Ama yine de ben şöyle bir ağız tadıyla 250 metre yürüyemiyorum ya. Tamam mı? Resmen obstacle course gibi, Survivor gibi ya burada yürümek. Aha. Gel gel. Sen de gel. Tamam mı? Hiç sallamadan yürüyeceksin. Başka çare yok yani. Direkt insanlar üstüne falan sürüyor. Çek amına koyayım, sen de çek. <laughs> Sen de video çek. Böyle. Bugün cumartesi. Bugün birazcık gezme günüm. 2 haftadır çalışıyorum ya. Bayağı çalıştım. Değişik yerlere gidiyoruz. Sokakta bir sürü yemek satan yer var zaten. Her yerde masaj yerleri falan. Güzel yani. Şimdi karşıdan karşıya geçiyoruz. Burası şimdi Turtle Lake diye bir yer. Hafta sonu olduğu için tabii birazcık daha kalabalık. Burada çok büyük bir kaplumbağa varmış yani zamanında. Hatta burada yürüyen türlerden bir tanesi ki o zaman kalmamış tür. Ben gördüm kaplumbağa, yani ölmüş sonuçta kaplumbağa da. Mumyalayıp müzeye koymuşlar. Hatta 3-4 tane kutsal sayılıyor kaplumbağa. Şu anda galiba kalmamış yani en son kutsal kaplumbağa. Kutsal kaplumbağa, kutsal damacana gibi oldu ama en son Ben de orkestra var zannettim. Adam karaoke yapıyormuş ya. Adam Vietnamca Swedish death metal çalıyor. Vietnamca Swedish death metal çaldı. Rollo sever Swedish death metal.
Chúng ta pháo tay thật lớn hơn cho nam ca sĩ Công Hùng với ca khúc Vinh Quang đang chờ ta.
Oo. Hem de Vietnamca. Oo. Efsane.
Lời nói đầu tiên thì Hoàng Anh xin phép được gửi một lời chào đầy trân trọng đến tất cả quý vị quan khách cũng như là quý vị khách quý, quý vị đại biểu cũng như là tất cả các bạn runner của Việt.
Doğru, doğru. Kesinlikle. Eski şehrin, eski şehir değil tabii. Hanoi'nin eski şehrinin sokakları. Kalabalık, çok fazla turist var. İlginç bir yer Vietnam. Ama herkesin geleceği bir yer değil yani. Genelde turlarla gelmek belki daha iyi. Burayı bilmeyen insanlar için tabii. Burayı bilen insan için tura gerek yok.
Burada çok fazla kırmızı bayrak var. Her yer kırmızı bayrak. Çok dikkatli olmak lazım. Hanoi tabii büyük bir şehir yani İstanbul gibi 20 milyon nüfus falan var burada. Zaten ülkenin nüfusu 90 milyon, 20 milyon kişi Hanoi'de yaşıyor. Saigon'da da çok fazla kişi yaşıyor. Her zaman canlı, bir pazartesi akşamı bile çok canlı. Çok fazla lokanta var ve gerçekten çok ilginç yemekler bulabilirsiniz Vietnam'da, Hanoi'de. Güzel. Biraz hava kirliliği var. Çok fazla gürültü var. Motosikletler falan ama her yerde lokantalar çok fazla. Güzel, tavsiye ederim. Devamlı yemek yiyorlar. Niye devamlı yemek yediklerini de buldum. Sonunda onu da anlatacağım zaten.
Chắc là mọi người nên cũng ít thôi, không nhiều đúng không? Có anh Hà với anh Trực thì nghe anh rồi đấy.
Really, you can use hot. No, it's cam yam outside. Yes, me too.
Buraya.
Yeah, barbecue.
This is not cooked, so don't you can use another chocolate.
Oh.
Yeah, it's better.
Çelişkiler ülkesi Vietnam. Sokakta Porsche park ediyor. Millet yerden çöp topluyor filan, sıkıntılı. Ne kadar ilginç değil mi? Sabah erkenden bir yürüyüş yapayım dedim kimse yokken. Saat 7'de çıktım caddeye. O kadar kalabalık ki. Herkes dışarıda. Spor yapanlar, yürüyenler, koşanlar. Pazar günü. Pazar günü. Yani insanlar yaşamayı seviyorlar. Yaşama tutunmuşlar çünkü çok yaşamla ölüm arasında gidip gelmiş Vietnam halkı. Çok da dayanıklı bir halktır. Bugün gene videolarımda anlatacağım. Böyle her yerde kafe var. Kafelerde İngilizce falan konuşulmuyor. Tarzanca ile anlaşıyoruz. Kafelerde orijinal resimler de var böyle. Ondan sonra çok güzel. Ama şimdi dışarıda oturacağım. Biraz resimleri çekeyim diye içeri girdim. Burada eski bir kapı var. Evet, Vietnamlı teyzeler oturmuş sohbet ediyorlar. Bugün son günüm Vietnam'da. Sabahtan güzel bir tadını çıkarayım istedim. Sabah yürüyüşteyim pazar günü. Yani şu anda saat 7. Ve o kadar erken kalkmış ki insanlar. Bütün kafeler açık. Herkes dışarıda spor yapıyor filan. Hala direkt pazar günü. Kimse tembellik yapmıyor valla. O konuda insanlar güzel burada. Hayat erken başlıyor. Ve hayat çok hızlı bir şekilde akıyor Vietnam'da.